Merhabalar sevgili bayanlar. Bugün gösterişi seven bayanlar için bir model başladım. Suyumu da başladım. Sizin için örneğinde başladım. Çok hoş bir modelimiz var bugün. Suyunu böyle tercih ettim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen modelimizi yiyin. Yeşilini de anlatmak istiyorum. Belki takılan bayanlar olabilir. üç, altı, yedi adet zürafam var. Çiçek yuvamla suyumun arasında. Hemen yuvama geri dönüp çiçeğimizin yaprağını yapmaya başlıyorum. Göstereyim. Devam ediyorum. Yuvama döndüm. Buraya altı adet pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Birinci yaprağımızı oluşturmak için altı adet pırpır yaptım. Şimdi en sondaki pırpırımın tepesine çıkıp en baştaki pırpırıma dönüyorum. İp atarak uzunca bir atlayış yaptım. Buraya bir adet pırpır yapıyorum. Sonra atlamış olduğum ipi içinden yürüterek bütün pırpırlarıma teker teker batıyorum. iki, üç, dört, beş. İlk turumu attım. Hemen yine uzun bir atlayışla ilk baştaki pırpırımın dibindeki zürafaya dönüyorum. Buraya yine bir adet pırpırımı yaptım. Devam ediyorum yine aynı şekilde diğer zürafalarımın içine batmaya. Bunu bir adet zürafa yapana kadar tekrarlıyorum. Yine geriye döndüm. Uzunca bir atlayış yaptım. Evet, üç oldu. Yine aynı şekilde Devam ediyorum. Yaprağımın hemen hemen hepsi başladı, oldu. Başa dönüyorum. Buraya bir adet pırpır yaparak yeşil yaprağımı sonlandırıyorum. Bir adet yaprağım oluştu. Pırpırlarım üç, altı adet. Şimdi diğer yaprağıma geçeceğim. Şu yaprağımı yapmak için yuvamı ters döndürüyorum ve yuvama tekrar altı adet pırpır yapmak için düğümümü atıyorum. Yazmanın tersinden altı adet yine pırpırımı yapıyorum ikinci yaprağımı oluşturmak için. iki, üç, dört, beş ve altıncı son pırpırımı yapıyorum. Ve altıncı pırpırımdan geriye dönüyorum. <clears throat> Yine tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bakın baştaki pırpırıma döndüm. Bir adet pırpırımı yaptım. Hemen yine hepsinin içinden ve son pırpırıma da batıyorum. Yedinci. Evet. Şimdi tekrar başa döndüm. altı adet pırpırım oluşana kadar aynı işleme devam ediyorum. Tekrar döndüm. Bakın dikkat etmeniz gereken dönmüş olduğunuz aynı zürafamın içine tekrar pırpır yapmak. Püf noktası.
Evet, yaprağımın bitimine az kaldı. Hemen güzel çiçeğime başlayacağım. Ve son pırpırımı yapmak için zürafamı yaptım. İçine geri döndüm. Ve son pırpırımı yapıp yeşilimi böylelikle tamamlamış oldum. Evet, resmen melek kanadı oluştu. Ne kadar güzel oldu. Şimdi gelelim bu melek kanadımızı süslemeye. Burada mavi ile pembeyi tercih etmişim. Şimdi tam tersini yapacağım. Çünkü modellerde böyle renk yapmayı seviyorum. Hemen pembemi aldım. Evet. Şimdi mavi yeri yapacağım. Buradaki ilk zürafamın içine batıp pembemin yuvasını oluşturacağım. Yine karşıda da aynı şekilde atlayıp uzunca bir yuva oluşturdum. Şimdi şöyle bir adet düğüm atıp sıkıştırmak istiyorum. Çünkü pırpırımın dönmesini sevmiyorum. Pırpırımı pembeden yapmaya devam ediyorum. Ben on bir adet yaptım. Siz isterseniz daha az veya daha çok yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, şunu da kaybetmek istiyorum. altı, yedi, şöyle yaparak sıkıştırabilirsiniz. yedi, sekiz, dokuz, sıkıştırıyorum. dokuz ve on. Sonuncu pırpırımı da yapıyorum. on, on bir. Evet. Yuvamı tamamladım. Şimdi on birinci pırpırımın üzerine geri dönüyorum.
Ve hepsinin üzerinden bir adet zürafa yaparak yine aynı renginden geçiyorum. iki, üç. Bu da üzerine gideceğimiz modelin yuvaları olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on adet zürafam oluştu. Bakın. Şimdi zürafalarımı yaptım. Üstündeki pembe rengimi buraya mavi olarak yapacağım. Pembemi burada tamamlıyorum. Az sonra pembemize geri dönüş yapacağız. Gelelim güzel mavimize. Mavimizle de ben çiçeğimi sabitlemek istiyorum. Hemen yeşilime sabitledim çiçeğimi mavi rengimle ve pembemin içine atladım. Pembemin içine bir adet minicik bir pırpır yapıyorum. Bakın. Sonra diğer zürafama geçiyorum. Yine küçücük bir pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyorum. Minicik minicik tatlı mavişlerimi yuvalarına yerleştiriyorum. Küçücük bir zürafa yaptım. Tekrar bir pırpırım daha. Bitene kadar devam ediyorum. Her zürafamın içine batarak gidiyorum. Mavişimi de bitirdim. Buraya sabitleyeceğim.
Üzerine oluşturdum. Şimdi pembe mi gideceğim üzerinden? <clears throat> Affedersiniz. Evet. Gelelim can alıcı yerimize. Tekrar yine mavimi batmış olduğum dalımın içerisinden gidiyorum. Bu tatlı mavilerimin üstünden şuraya atlamış olduğum zürafalarımın içine batarak üzerine pırpırımı yapıyorum. Bakın. Yine aynı şekilde bunu burada atlamış olduğum bir tane zürafalarım var. Pembemin yolu. O yoldan ilerleyecek pembem. Güzel pembem. Evet. Bütün mavişlerin üzerinden aralardaki zürafayı atlayarak işlemime devam ediyorum. Harika bir model. Hele ki rengini bulursa ben buradayım diye el sallayan bir model. Yapımı da çok zevkli. <laughs> Beğenerek yapacağınıza eminim. Bütün mavişlerimi pembe ile süslüyorum. Yavrucuk mavişlerim. Ve son adet mavişimin üzerine geldim. Ve burada modelimizi tamamlamış oldum. Evet. Mavinin ve pembenin uyumu, yeşilin harikalığı. Yine güzel bir model ortaya çıkmış oldu. Evet. Şimdi ortadaki çiçeğimizi yapalım. Buradaki çiçeğimizi yapıyoruz. İpim pörsüdüğü için çiçeklerim hafif bozulma olmuş. Bu iplerin azizliğine herkes uğrayabilir. Başımıza geliyor bazen. Şimdi mavi küçük, buraya pembe ile küçük çitlek yaptığım için buraya da pembe ile yaptım. Şuradaki rengimize göre buradaki bir tane boş zürafamıza hemen pırpırlarımızı yapalım ki şu boşluğu ortadan kaldıralım. Evet. Buradaki boş zürafamıza şöyle göstereyim. Biraz burası zor olabilir ama yapmak zorundayız. iki adet düğümümü attım. Dilerseniz modelinizi şöyle göstereyim. Geriye atarak buradaki zürafamızı rahatça kullanabilirsiniz. bir, iki, üç. Siz dilerseniz dört beş yapabilirsiniz ama üç idealdir. Ve modelimi tekrar kaldırıyorum. Ayağı güzelliği gözüksün diye. Pırpırımızı yerleştirdik. Bakın harika modelimiz oluştu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buna benzer daha güzel nice modellerde görüşmek üzere. Kusurumuz, hatamız varsa affola. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.